Merhaba Hardware Plus takipçileri, ben Berkin Bozdoğan. Bir videoda daha karşınızdayım. Uzun süredir canlı yayınlarımızda ve e, aslında birçok videomuzda gördüğünüz bir mikrofon var. Razer Seiren Pro. Bu cihazı niye seviyoruz arkadaşlar? Çünkü hem U S B'den bağlanabiliyor canlı yayınlar için hem de profesyonel ses kaydı için X L R yuvası var üzerinde. Stereo ses çıkışı bize verebiliyor. Dolayısıyla bizim için hayatı çok kolaylaştıran bir cihazdı. Ses kalitesi müthiş. Aynı zamanda e, farklı çalışma modları var. Yani isterseniz sadece beni alabiliyor. Kardiyoid dediğimiz iki taraflı konuşma, iki sağlı sollu alma ve az her tarafı alma şeklinde kullanım modları var. Biz bunları çok fazla kullanmıyorduk. Çünkü açık oturum yapsak da kullanabilecek bir cihaz ama e, birazcık güçlü tabii ki. Aynı zamanda tabii ki bu X L R yuvasının olmayan versiyonu da var. Seiren diye Pro olmayan modeli de var. Vesaire vesaire. Çok güçlü, çok güzel bir cihaz ve farklı kullanım seçeneklerine sahip olması ve semi ses alması çok güzel. Ama bu cihaz birazcık pahalı arkadaşlar. Dolayısıyla Razer dedi ki ben mikrofon olayını yaptım, başardım Seiren ve Seiren Pro ile. Bunun bir de ufağını yapayım. Karşınıza Seiren X. Seiren X daha bir mobil cihaz. Mobil cihazdan kastım ufak tefek olması. Hatta şöyle tabanını hemen çıkarayım karşınızda. Bu kadarcık bir ürün. Altında büyük şey montaj vidası var. Normal tripod girişi yok. Keşke olsaymış. E, ve aynı zamanda sadece bir tane U S B girişi var. Micro U S B'ye dönmüş durumda. Burada mini U S B'ydi. Yanında da bir tane de tabii ki kendinizi aynı anda dinleyebileceğiniz, isterseniz ses kartı olarak tanındığı için bu bilgisayar tarafında müzik dinlerken de buraya taktığınız kulaklıktan falan dinleyebileceğiniz bir yapıya sahip. Razer Seiren X'in esprisi şu arkadaşlar. Ön tarafı burası. Şöyle konuştuğunuz zaman sesi süper kardiyoid modunda alıyor. Yani e, yaklaşık doksan derece bir alma açısında, net alma açısında çalışıyor. Başka bir modu yok. Dolayısıyla Seiren'a göre daha az esneklik arayan kullanıcılar için ideal bir mikrofon. Ses kalitesi konusunda Seiren kadar kusursuz ama farklı ses alma desenlerine sahip olmadığı için kullanımı biraz daha kısıtlı. Bu cihazı Razer için planlamış arkadaşlar? İşte daha mobil veya dar alanda çalışan streamerlar veya ses kayıt profesyonelleri için, bilgisayar çalışan ses kayıt profesyonelleri için tasarlamışlar. Eğer masada kullanacaksanız bu ayak çok ağır arkadaşlar. Bu ağır ayağı kullanarak masada bunu neredeyse monte etmiş gibi kullanabilirsiniz. Gerçi ağır ayak deyince bunun da ayağı çok ağır. Bu ağır ayakla beraber şöyle bir eğilme şey açısı da var bunun. Hani şöyle hareket de ediyor. Tabii ön tarafa eğilmesini çok istemezsiniz ses alması için ama şu arkaya ittiğiniz zaman, masaya koyduğunuz zaman oturuyorsanız masada, biraz aşağı doğru indim. <laughs> Neyse önemli değil. Ee, şey, sesinizi en iyi şekilde almak için tasarlanmış bir ürün. Bu cihazı Kiyo Webcam'le beraber satıyorlar ama Kiyo çok gerekli bir cihaz değilken stream yapanlar için veya bir alanda U S B, kaliteli U S B ses kaydı yapmak isteyenler için bu çok güzel bir çözüm. E, ses kalitesi Seiren ayarında. Ben daha ayrıntısını zaten yayın yaptığımız veya video kaydettiğimiz bitrate'lerde ben ayrıntısını bilmiyorum. Tabii önümüzdeki günlerde bunu bir radyo profesyoneline gidip danışmak isterim tabii ki. Bununla ilgili bazı çalışmalarımız var. Onlar değerlendirsin istiyorum ama bu haliyle ve üzerindeki hani, e, sabit ses yakalama deseniyle beraber doksan derecelik dediğim gibi yaklaşık ön tarafa kullanışlı bir ürün ve mesela iki kişi yan yana otururken stream yapmak istediği zaman bir yaklaşık yarım metre öteye koyulduğu zaman da iki sesi rahatlıkla alacak şekilde tasarlanmış bir ürün. Bu minyatür mikrofonu ülkemizde de fiyatıyla beraber yakında umarım göreceğiz. Şu an için fiyatı belli ama ülkemize gelecek ve satılacak. Biraz gecikmesinin sebebi de tahminen Razer'ın Kiyo ile beraber Broadcaster, Streamer set yapıp bu cihazı Seiren X'i tüketmesi herhalde ülkemize ama gelecek önümüzdeki umarım günlerde e, kötü senaryoda aylar içinde olacak. Bu incelememizde anlattığımız şeyleri pekiştirmek adına bu cihazı kullanarak yaptığım en az iki tane canlı yayın var. Onları da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Zaten önümüzdeki günlerde de siz bu videoyu izlediğiniz sıralarda yaptığımız canlı yayınlarda ben bu mikrofonu masamda kullanıyor olacağım. Çünkü daha az yer kaplıyor, kontrol etmesi işi daha kolay. Ee, dolayısıyla o yayınlara da bir bakın. Sesin ne kadar iyi alındığını veya alınmadığını, arka plan sesini ne kadar öldürüp öldürmediğini oradan siz de daha iyi şekilde anlayabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Müteakip videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şen ve esen kalın.